Züleyha ile konuşmalıyım.
Hufo Hazretlerinin bana bir emri mi var?
Beni hayal kırıklığına uğrattınız. Bu yaştan sonra tapınak için bir çocuğun karar aldığı günleri de mi görecektim?
Öyle sanıyorum ki bazı haberler size abartılarak anlatılmış.
Bu çocuk bir yabancı. Davranışları onun tanrılarımızın düşmanlarından biri olduğunu açıkça gösteriyor. Onu Mısır Aziz'inin sarayından uzak tutun, tamam mı?
Yuzarsif henüz bir çocuk. Tanrılara nasıl bir düşmanlık yapabilir ki? Tanrıları ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Müsterih olun lütfen. Tanrıların düşmanına sarayımda yer vermem.
Siz Amon tapınağının tanrıçalarından birisiniz. Bu yüzden başkalarından çok buna sizin özen göstermeniz gerekir.
Yuzarsif henüz ne tanrıları ne de tapınakları tanıyor. Bu hususları ekselansları Potifar'a da aktarmanız yerinde olur.
Pekala. Efendim, saray sakinlerinin ne kadar yemek yiyeceğine bir çocuğun karar vermesini siz mi buyurdunuz?
Yuzarsif sadece bizim kendisine verdiğimiz liste üzerinden yemeklerin dağıtımını gerçekleştiriyor. Biz onun okur yazar olmasından yararlanmak istedik efendim, hepsi bu.
Peki niçin dün tapınak için alınan yemeğe itiraz etti?
Kendi 5 kişilik tapınağa 20 kişilik yemek götürülmesini ilginç bulmuştu ve biz de öyle tabii ki. Yuzarsif sadece buna itiraz etti. Biz tanrılara ve tapınak kahinlerine karşı gelmedik. Böyle bir düşüncemiz hiçbir zaman olmadı efendim.
Bunlar bir çocuğu ilgilendirmez. Tapınak çalışanlarının ve tanrıların yemeğini birlikte almak istiyor.
Tapınak çalışanlarının hem kendi yemeklerini hem de tanrılara ayrılan yemekleri yemelerini kim söyledi? Niçin tapınak çalışanları senin gibi şişman, diğer saray çalışanları zayıf ve sıska olsun? Niçin?
Ekselansları bizi köle ve hizmetçilerle karşılaştırıyorlar ve biz Mısır tanrılarının tanrısı Amon'un hizmetkarlarıyız.
Bu sarayın çalışanları da Amon'un kulları ve efendilerinin hizmetkarıdır. Şu farklı ki bu saray çalışanları efendilerini hoşnut etmek için ellerinden geleni yapıyor. Ama tapınak hizmetkarları efendileri için hiçbir şey yapmıyor. Sadece yiyip içiyorlar.
Ben bunları Amon tapınağının büyük kahini Antmahu'ya rapor edeceğim.
Yuzarsif'e olan sevgini anlıyorum. Ama onun yüzünden Amon tapınağının kahinlerini incitmemelisiniz.
Yüzarsif yüzünden değil. Öteden beri Amon Tapınağı ile Mısır Sarayı arasında görüş ayrılığı vardır.
Tapınak kahinlerinin başına buyruk davranışlarına göz yumulamaz efendim.
Aranızdaki görüş ayrılığı beni ilgilendirmez. Ancak Amon tapınağının tanrıçası olarak Yuzarsif'i Amon'un düşmanı değil, sadık kullarından biri olarak yetiştireceğim. Merak etmeyin.
Amon tanrısının büyük rahibi Ankmahu'ya selam.
Söyle Hufo, seni dinliyorum.
Efendim, bendenizi Potifar sarayındaki tapınakta çalışmaktan muaf tutmanızı rica etmek için gelmiştim.
Ne oldu? Neden çalışmak istemiyorsun?
Potifar'ın sarayında Amon'a ve Amon'un kahinlerine ihanet edilmekte. Hiçbiri tanrılara inanmıyor. Özellikle de Potifar. Hiçbirine inanmıyor efendim.
Henüz bana cevap vermedin. Ne oldu?
Yuzarsif adında İbrani bir çocuk Amon'a ve onun tapınağının hizmetkarlarına karşı çıkıyor. Herkesi, herkesi bize karşı kışkırtıyor ve bizi alaya alıyor. Ben artık Potifar'ın sarayına dönmeyeceğim efendim.
Seni bir çocuk mu korkuttu bu kadar? Ben Potifar ve Amonhotep'i tapınağın asli düşmanları bildiğini sanıyordum. 10 yaşındaki bir çocuktan mı yakınıyorsun yani ha?
Ama o sıradan bir çocuk değil.
Kes sesini. Konuşma. Sen sarayı terk etmemeliydin. Kimse durumu anlamadan hemen geri dön. Buradan çok Potifar'ın sarayında sana ihtiyacımız var. Biz Mısır'ın güçlü hakimi Amon Hutep yönetimini devirmeye çalışırken, büyük kahinlerimizden biri bir çocukla yaptığı savaşta yenilgiye uğrayıp kaçıyor. Buna inanamıyorum. Bunu nasıl yaparsın ha? Git. Seni burada bir daha görmeyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.